Şahane ya, sizi tanıdım. Harika. Evet, bugün günlerden e, yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört. E, uzun zamandır e, Organik Tarım Okulu sayfasında paylaştığım e, Toprak Okulu'yla e, İstanbul Çekmeköy'de buluştuk. Şimdi Esin Tutkun Hanım'dan hem yaşam hikayesini hem de biraz Toprak Okulu'yla ilgili e, bilgilerini paylaşmak istiyoruz. Merhaba Esin Hanım.
Öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Uzun zamandır Tabii, tabii.
Sizi tanıyabilir miyiz? Evet. <laughs>
Uzun zamandır, eee, sosyal medya üzerinden paylaşımlarda bulunuyoruz.
Evet.
Bugün tanışmaya vesile oldu. Ben ne yapıyorum? yirmi yıldır çocuklarımla büyümeye çalışıyorum. Üç tane çocuğum var ve üç çocuğuma bir rehberlik yapıyorum.
Hı hı.
Onlara rehberlik yaparken de hâlâ öğrenmeye çalışıyorum aslında.
Hı hı.
Toprak Okulu ne? Sanat, doğa, ekolojinin birleştiği, hayatımızın içinde olan, olması gerekli olanı yansıtmak aslında.
Hı hı.
Okullarda bir müfredat var, akademik bilgiler yükleniyor çocuklara ama bunu nasıl uygulanacaklarını, nasıl sahaya indireceklerini bilmiyorlar. Biz de çocuklarımızı büyütürken bunu gördük.
Evet.
Yani evet, bizim profesörlere, dekanlara, öğretmenlere, kimyagerlere ihtiyacımız var ama bizim toprağı bilen insana da ihtiyacımız var. Yani ziraat mühendisisiniz bildiğim kadarıyla.
Evet.
Eee, toprağı bilmeden bir ziraat mühendisi olunur mu? Ama şu dönemde üniversitede uzaktan eğitimler, onlar bunlar olmuyor.
Maalesef öyle. Maalesef öyle.
İşte doğada bir karıncayı incitmek istemeyen çocuklarımız olsun istiyoruz.
Hı hı.
Böylece yarın bir gün mühendis olduğunda kumdan, çimentodan aman da, e, fedakarlık yapayım demeyecek. Ve hayatı ve insanları sevecek, hakkı bilecek.
Peki e, Toprak Okulu e, birçok yere gidiyor, eğitimler veriyor. Hem yetişkin eğitimleri yapıyor, hem çocuk eğitimleri oluyor.
Evet.
Bu bulunduğumuz alana da sanırım geliyorlar, atölyeler yapıyorlar.
Evet, okullarla çalışıyoruz, ailelerle çalışıyoruz.
Okullarla. Evet.
Çünkü derdimiz on sekiz yaş, on sekiz ay itibariyle çocuklara aileyle beraber neler yapabileceğini göstermek. Soruyorlar kaç yaş grubuyla çalışıyorsunuz? iki ile yetmiş yaş arası çalışıyoruz.
iki ile yetmiş yaş arası.
Öğretmen eğitimleri veriyoruz, şirket motivasyon çalışmaları yapıyoruz.
Kaç yıldır devam ediyor bu çalışma?
İşte on dokuz yirmi yıldır.
yirmi yıldır. Şahane.
Anaokulculukla başladı.
Peki geri dönüşler ne? Yani bir aileden ya da bir çocuktan yaptığınız bu eğitimle ilgili geri dönüşleriniz ne?
Şöyle, çocukların büyürkenki yolculuklarında, hayatlarından geçmiş olmak benim için en büyük döngü. Ve ailelerim bana hala, bizim aramızda bir ticari bir bağlantı yok.
Evet.
Hala dönüp bir şey yaparken ya Esin Hocam bunu nasıl yapıyorduk diye sorması, o çocuğun doğada materyal üretmesi, bir şey olduğunda velilerimin yorumları, bunlar benim için çok kıymetli şeyler. Çocuğun gelişiminde olmak önemli.
Evet.
Bugün sabahleyin bir, e, sosyal medyada yine gördüm. Hmm, ço-, e, bir baba çocuğunu salıncakta sallıyor. Elinde de telefon.
İşte diyor ki çocuk yaptığınızı yapar.
Hı hı.
Söylediğinizi yapmaz, gördüğünü yapar. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Ben yaşıyorum, yaşadıklarımı çocuklarıma aksettirmeye çalıştım. Ve şimdi diğer aileler bunu görsün istiyorum. Bu benim bir hayat felsefem aslında.
Harika.
Onun için çok teşekkür ederim.
İyi ki varsınız. Çok teşekkürler.
Sizin yaptığınız şey de çok büyük. Ailece yapıyorsunuz bunu.
Evet. Ya biz daha çok Organik Tarım Okulu'nda aslında öncelikle aile işletmelerini çok önemsiyoruz. Yani, e, organik tarım bugüne kadar Organik Tarım Okulu gittiği tüm alanlarda, e, yerinde üret, yerinde tüket felsefesini, aile işletmeciliğini, özellikle doğayı kirleten, çevreyi kirleten, işte insektisitlerden, pestisitlerden, herbisitlerden daha uzak, e, doğanın içinde, e, yaşamayı aslında ve orada güçlü olmayı, e, öğütlüyor ama şimdi tabii doğadaki bazı ürünlerden, bazı, e, malzemelerden, e, materyal üretmek bu aslında başka bir bakış açısı. Siz şimdi işletmecisiniz, işletmeci gözüyle, gözüyle bakıyorsunuz birçok şeye. Aynı zamanda da hem yetişkin hem çocuk eğitimleri yapıyorsunuz.
Evet.
Annesiniz, dolayısıyla, e, kendi anneannesiniz aynı zamanda.
Anneanneyim aynı.
E, dolayısıyla çok kıymetli işler. Organik Tarım Okulu iyi ki Toprak Okulu'yla, e, bir araya geldi.
Çok teşekkür Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
E, biz de sizi en yakın zamanda inşallah mekanımız olan ya da, e, yaşadığımız alan olan Ünye'ye, Giresun'a, Doğu Karadeniz'e bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun.